Merhaba arkadaşlar, ben Fatih ve bugün GTA 5 Hikaye Modu serimizin yeni bölümüyle karşınızdayım. Videomuza geçelim. Haritadaki C noktasındayız şu anda ve bakalım bu bölümde bu görevi yapacağız. Karşımıza neler çıkacak. Şu içeride mi orası? Şöyle. Hep bulamıyoruz orayı gençler. Önceki videoda da olanlar bilir. Bakalım. Burada mı? Burada değil herhalde ya. Yanlış yaptık onu. Hemen bakalım şöyle şöyle şöyle. Ya aynen öyle burası. Geldik bakalım C noktasına. Ne var ne yok burada. Konuşuyorlar konuşuyorlar. Benimki yine delirdi. Oğlum ne oluyor lan, delirme. <laughs> Şöyle şuradan arabamıza girelim ve sarı noktaya gidelim. Oha. Yalnız uzaktaymış. Kamera nasıl? Yani o yuvarlak kameradan bir şey yaptık. Vazgeçtik. Ama tabii ki de isterseniz tekrar döneceğiz. Bir deneyeyim dedim. Öyle de güzel olur belki. Haydi bakalım. Abi bu arabaya aşığım ya. Videolarda hala böyle bir bazen anam vay. Adam spawn oldu. Adam spawn oldu. Allah. Bazen ne yapıyorsun lan? Bazen videolarda ya doğal olamıyorum, böyle sesim normaldeki gibi değil de biraz daha böyle şey çıkıyor. Ama artık ona da alışacağız. Evet, o Neil arıyor. Şimdi onun yanına gidiyoruz, bakalım ne olacak. Hedefimiz bu ay içinde 1000 abone. Lütfen 1000 abone olalım artık. Onamay. Hoppala, şöyle bir dönelim. İzlenmemiz 1 milyon izlenmemiz var. Tabi kanalda açık olmayan videolar da var. Ama zaten olanları da çoğunluğu öyle. Kapalı da bir 200K falan var kapalı olan. Amca döneyim şuradan ben ya. <laughs> Allah Allah. Haydi bakalım geldik. Şöyle dönelim. Anam vay. Gerçek sandım ya. Ranch oynuyorum. İnekler bazen tepeye çıkıyor. Tabii siz şeyde de kanalda da yeni ranch'e başlayacağız büyük ihtimalle. Şöyle bir girelim. Evet. Ne diyor? Ha, get on the... Ha, sen git diyor. Arabayla gideceğim lan. Aynen öyle. Oha. Ne oluyor burada?
Kötü başladı. Al sana. Al sana. Siz gelin lan. Gelin gelin. Spawn oluyorlar bir de. Gel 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 gel. Spawn olmak öyle. Oha! Oha oha oha. Oğlum bunlar manyak sıkıyor. Abi tabi 10 kişi aynı anda ateş ederse bunlarla baş edemeyiz. Gelin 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 gelin, yavaş yavaş gelin. Anam vay dibime gelmiş. Eniye bak. Gelsenize lan da. Şöyle sana bir tane vurdum. Adam bayıldı ve sen de gel. Son kişi. Aa öldü, tamam. Evet. Abi spawn olmazlar değil mi? Aa oldu. Biri var. Ha? Anam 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 anam. Lan oğlum ya, içeride de adamlar varmış. Bak bak bak, içerideler. İyi bari bunlar dışarı çıkmıyor herhalde. O zaman sizi şöyle ben bir şöyle geleyim. Alacağım ben sizi oradan, merak etmeyin. Aha aldım. Diğeri nerede? Burada mı? Oradaki sen değil miydin la? Gelsenize oğlum. Gelmiyorlar gençler. Anam sıkmaya başladılar. Allah Allah. Aa gelin oğlum. Aa, nereden sıkıyor lan bunlar? Gençler nereden sıkıyorlar? Allah Allah. Nereden sıktığını anlayamadık gençler. Adamlar yok gibiler resmen. Abo! Tamam öldü o. Abo! Hepsi içeride gençler bunların. Şu arkadan dolansak. Aa, oralara sıkıyorlar. Dur şöyle bir canımız yenilensin. Yenilen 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 yenilen. Gel gel gel. Sen aldım. Lan dibimde biri var. Yok. Çıkmayacaksınız mı? Abi gençler bunlar inanılmaz çoğalmaya başlıyorlar. Görev ilginç bir görev ya.
O abi neredesiniz ya? Abi şey de aldırmıyor. Pompalı da aldırmıyor. Gel gel. Gençler sessiz sessiz. Ben bir şey görmüyorum ya. Siz görüyorsunuz mu? Aha. Eyvah. Şurada biri var. Aa. Şöyle seni niye alamıyorum ben ya? Gençler burada korumalık falan mı var? Gelsene oğlum. Şöyle bir baktım. Gel buraya, gel buraya, gel. Lan. Lan çık artık. Şöyle sıksak. Gençler içeri girdik. Aa! Oh. Gelin lan. Bak kaçıyorlar. Bir tanesini aldık. Sen de gel. Seni de aldık. Aa. Aa, canımız fullendi. Çok güzel. Anam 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 anam. Biraz sıkıcı bir şey oldu. Ama tabii yani bilmiyorum, ben sıkılmadım da sıkılmış olabilirsiniz. Nerede lan bu yeşil yer? Ev vallahi bunalttı beni oğlum, bu ne biçim ev ya? Anam. Ha aşağıdaymış. Ne yapıyorsun lan burada? Allah Allah. Gençler al. Aa, ben bu görevi hatırladım. Dur bir dakika. Oo. Şimdi bu evi yakacağız. Oğlum zaten hiç kimse kalmadı ki, yakmanın ne manası var? Evet, şöyle güzelce dökelim benzinimizi. Bu görev güzeldi ya. Ama tabii GTA'yı bitireli kaç sene geçti, o yüzden unuttum bazı görevleri. Şöyle gelelim, güzel güzel güzel. Evet.
Bitti bitecek. Benzin yeter herhalde. Bayağı da iyi döktük la. Oğlum bayağı iyi döktük ha. Hadi bırakam gari. <laughs> Aha evet bırakam, tamam. Şimdi gençler en güzel nokta. Bunu onunla da vuramıyoruz. Hazır mısınız? 3, 2, 1, boom. Başlasın. Show başlasın man. Her yer yanıyor. Vay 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 vay. Of of of. Havalı yürüyüş. Vay be. Hemen biz gidelim. Yani biz de hiç düşünmedik değil. Aynen öyle. Mission Passion'ımızı aldık. Bu görev gerçekten ilginç bir görevdi. Umarım sıkılmamışsınızdır. Biz de birazcık salaklık yaptık. Ama olsun. Sonunda Mission Passion'ımızı aldık. Bakalım diğer görevimiz ne olacak. Halen daha buradan görev yok bak. Bir sonraki bölümde de buradayız. Bakalım ne olacak. Bu kamerayla ilgili düşüncelerinizi de yazın. Kamera daha da büyütelim mi, küçültelim mi, yoksa yuvarlak haline dönsün mü? Bunları da yazın. Bir sonraki videodaki ama önce bir geçelim. Bir sonraki videodaki kendinize çok iyi bakın. Makara Futbol oyunda kalın. Hoşça kalın.